Merhabalar, ben Virçu Onay. Bu videomuzda size e, yeni hazırlamış olduğumuz S G K İnsan Kaynakları İşlemleri, Bordrolama ve Muhtasar S G K Beyanı ile bildirgelerin gönderilmesi eğitiminin içeriğinden bahsedeceğim. E, öncelikle kursumuz yaklaşık dört saatlik, üç saat kırk dokuz dakikalık bir eğitim olarak oluştu ve e, kursumuzun içeriğinde S G K işlemleri ile ilgili tüm konular başlıklar halinde alınmaya çalışıldı ve e, zengin bir içerik, tabi temel düzey seviyesinde e, hazırlayarak herkesin anlayabileceği şekilde basit bir anlatımla hazırlamaya çalıştık. Burada kursumuzun görüntü e, resmi olacak. E, kursumuzun müfredatına, yani içeriğinde e, gelecek olursak, iş yeri tescil işlemleri ile ilk olarak S G K e, iş yerinin tescil edilmesi ve S G K e, iş yerinin oluşturularak şifrelerinin alınması sürecinden bahsettiğimiz ilk bölümümüz oluyor. Yaklaşık yirmi üç dakikalık bir dersimiz ve ekinde kaynaklar bölümünde ilgili olan belgeler bulunuyor. Ee, sonraki dersimizde personel özlük dosyası e, ve personel özlük dosyasında bulunması gereken belgeler nelerdir ve bu içerikle ilgili olarak e, kaynaklar ekler bölümünde bulunuyor. Ee, daha sonrasında personel özlük dosyası hazırlandıktan sonra S G K işe giriş ve çıkışta dikkat edilmesi gereken noktalarla ilgili bilgilendirme videomuz ve ekinde kaynağı bulunuyor. Ee, S G K işe giriş işlemleri, işe, işten, işe girişten sonraki güncelleme ve işe girişin iptal etme işlemlerinin uygulama örneğiyle beraber anlatıldığı dersimiz, e, sonraki dersimiz oluyor. Burada bir sıralama şeklinde, e, iş hayatındaki olan sıralama şeklinde, e, yürütmeye çalıştık dersimizde. Sonrasında işten ayrılış süreci, işten ayrılışın güncellenmesi ve iptal edilmesi işlemlerini, e, uygulamalı örnekle anlattık. Kıdem ve ihbar tazminatından bahsettik. E, fazla çalışma, fazla mesai, e, ile ilgili işlemler, fazla mesai ile ilgili hesaplamaların nasıl yapılması, dikkat edilmesi gereken noktalardan bahsettik. Doğum, süt izni ve, e, ilgili konularla, e, bilinmesi gerekenlerden bahsettik. İstirahat ve raporlu personelle ilgili işlemleri, e-vizite işlemlerinden bahsettik ve buradaki videomuzda, e, e-vizite ile ilgili rapor onaylarından bahsettik. İş kazası ve meslek hastalığı ile ilgili, e, yapılması gerekenler, dikkat edilmesi gereken noktalardan bahsettik. Zorunlu bireysel emeklilik sistemi konusundan bahsettik. Yani burada biz maaş hazırlama, bordrolama ve diğer konularla ilgili tüm, e, işlemlerin konu başlıklarına değinmiş olduk. Uygulamalı örneklerle anlaşmış, anlatmış olduk. Maaş hacizi işlemlerinden bahsettik. Maaş hacizi işlemlerinde nasıl hareket edilmesi gerekiyor? Bunlardan bahsettik ve, e, bunlarla ilgili bilgilendirme yaptıktan sonra puantaj nasıl hazırlanır, puantajla ilgili örneklerle ve kaynaklarla e, puantajı anlattık. Sonraki dersimizde bordrolama işlemlerinin nasıl yapılacağı ile ilgili örnekler ve örnek materyallerle anlatmaya çalıştık ve indirilebilir kaynak olarak e, ekledik. E, a, personel aylık bildirge işlemlerinin muhtasar ve S G K bildirgesinin uygulamalı bir örnek ile e, gönderilmesinin nasıl yapılacağı, hangi e, programın kullanılabileceği e, ve hazırlıklarda nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve ilaveten Excel kaynaklarıyla beraber paylaştık. E, ve en son bölüm olarak e, idari e, para cezalarından S G K ile ilgili bilinmesi gereken cezalardan bir bilgilendirme videosu hazırladık. Nelere dikkat edilmesi gerekiyor, hangi konularda cezalar kesiliyor, bunlarla ilgili e, tüm işlemleri sırası akışı şeklinde e, ilgili materyallerin, ilgili hazırlıkların yapabileceği şekilde bir kurs içeriği hazırlandı. E, dört saati aşkın bir e, eğitimimiz burada mevcut. Bu eğitiminin e, eğitimine S G K işlemlerini e, temel düzeyde e, bilgi sahibi olup temel düzeyde uygulama yapma ile ilgili bilgilendirme yapmaya çalıştık. E, eğitimin faydalı olmasını diliyorum. Açıklama kısımlarından, linklerden eğitime ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.